Peygamber sünnetini ve edeplerini korumak. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu sebeple peygamber size ne verirse ve ne getirirse onu alın ve sizi neden sakındırırsa ondan da elinizi çekin. Ve o peygamber kendi arzu hevesine göre de konuşmamaktadır. Onun size aktardığı sözler kendisine indirilen ilahi haberden başkası değildir. Ey peygamber de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Gerçek şu ki Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ın peygamberinde sizler için güzel örnekler vardır. Hayır, hayır, Rabbine andolsun ki onlar anlaşmazlığa düştükleri her konuda sen peygamberi hakem yapmadıkça ve sonra senin kararına kalplerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle tabi olmadıkça gerçekten inanmış olamazlar. Herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah'a ve peygambere götürün. Kim o peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş demektir. Ey peygamber, şüphesiz ki sen insanları Allah'ın dosdoğru yoluna ulaştıracaksın. O peygamberin buyruğuna karşı gelmek isteyenler başlarına bu dünyada bir belanın, bir güçlüğün ya da öte dünyada can yakıcı bir azabın gelmesinden korkup sakınsınlar. Evlerinizde okunmakta olan Kur'an ayetlerini ve elçisinin sünnetini devamlı hatırlayın, gündeminizden eksik etmeyin.